Yeni bir genelge hazırlandı. Bu genelge kapsamında tabii bize yani bu özellikle stat içerisinde, çevresinde alınacak tedbirlerle ilgili açıklayıcı bir genelge gönderildi. Evet. Yaklaşık 3 ay oldu bu pandemi süreci başlayalı.
Evet.
Bu süreçte biz bu sürecin nasıl yönetileceğini zaten 3 aşağı 5 yukarı öğrendik. Çünkü alanda tüm tedbirleri hemen hemen biz polis teşkilatı, emniyet olarak uyguluyoruz. Dolayısıyla hani pandemi süreci, kontrolü nasıl yapılır bunu 3 ayda biz tecrübe ettik. Şimdi tabii maçlar özel bir yeri var. Bununla ilgili olarak bunun bir tarafı biziz. Diğer taraflarında federasyon var, kulüpler var, işte yine seyirciler var.
Kulüpler var.
Seyirciler maça gelmeyecek ancak seyircilerin kontrolü de var. Yani şöyle, şimdi maçlar seyircisiz oynanacak. Yaklaşık olarak yanlış hatırlamıyorsam 265 civarı rakip takım, ev sahibi takım, protokol, federasyon görevlileri statta, bunu tabii profesyonel futbol müsabakaları için söylüyorum. Çünkü şu anda seyirci kapasitesi olarak ya da kamuoyunun takip ettiği anlamda o ligimiz önemli. Burada 265 civarı olacak yanlış hatırlamıyorsam rakam.
286 diye biliyorum müdürüm, düzeltin.
286 mı? Yani rakamda yanılabiliriz.
Evet. Artı emniyet birimi.
Evet. Tabii biz şimdi buna göre bir tedbir alacağız. Ama bu sadece statın içinde alınan müsabakayla ilgili bizim aldığımız tedbirler sadece stadın içinde alınan tedbirler değil. Müsabaka öncesi, müsabakanın oynandığı an ve müsabaka sonrası aldığımız tedbirler var. Bu tedbirleri biz tüm maçlarda daha önce de alıyorduk. Bu maçlarda da alacağız. Evet, stada seyirci gelmeyecek ama liglerin heyecanı devam edecek. Yani şimdi bunun şampiyonluğu var, düşme riski var. Bununla ilgili olarak televizyonlardan taraftarlar maçları takip edecekler. Maçları takip ettikleri yerler, tabii bunlar önemli şimdi bizim için. Yine tabii pandemiden önce statta karşı karşıya, stadın yakın çevresinde karşı karşıya geliyorlardı. Oradan bunları alıyorduk, oradan tahliyesini yapıyorduk. Şimdi Ankara metropol şehirlerimizden biri. Ankara'da her takımın seyircisi var. Bu sefer bunların toplanabileceği yerler ya da sevinç gösterisi yapacağı yerler ya da takımın kaybetmesi durumunda bazı seyirci gruplarının buna göstereceği tepkiler de olabilir. Dolayısıyla bizim aldığımız tedbirlerde esasında çok da büyük bir değişiklik olmayacak. Yani fiziki tedbirlerde, ancak Bu salgınla ilgili tabii özel tedbirlerimiz var. Orada müsabakadan 2 gün önce bizim müsabakada görev alacak personelimizi biz bildiriyoruz. Yeni gelen talimata göre. Müsabakada görev alacak personelimizin tamamına korona virüs testi yaptırılıyor. Oradan temiz çıkanlar, negatif çıkanlar görevlendiriliyor, görevlendirilecek. Yine orada görev alacak tüm personelimiz, daha önce dediğim gibi, yani bu pandemi sürecinde nasıl mücadele edilir, niye uyulması gerekir, nasıl uyulması gerekir, bunları biz 3 ay uyguladık. Personelimiz maskesi muhakkak olacak ve o sosyal mesafe şartlarına kendileri uyduğu gibi orada diğer personeli de, orada görev alanları da, oradakilerin tamamını da uymaları yönünde uyaracaklar. Dolayısıyla biz bu süreçte çok büyük bir sıkıntı yaşayacağımızı düşünmüyoruz. Şimdi şöyle, Ankara'da tabii biz seyirci gruplarıyla, kulüplerle çok yakın temastayız, diyalog halindeyiz. Sağ olsunlar. Yani bizden bir şey saklamıyorlar. Biz de onlara açık davranıyoruz. Dolayısıyla seyirci grupları nerede toplanacak, nasıl toplanacak, toplanabilir mi? Bunların hepsi tek tek takip ediyoruz ve bu mesafe kurallarına kesinlikle uyacaklar. Zaten şu anda kahvehaneler falan açık değil. Ama açık alanlarda seyredebilecek yerler daha sonraki süreçte bakanlıklarımız, İçişleri Bakanlığımız bu konuda yeni bir genelge yayınlar, şuralarda seyredilebilir, şu şartlarda derse oralarda da kurallara uyulmasını sağlayacağız tabii ki. Yani öncelikli olarak tabii vatandaşımızın, seyircilerimizin, taraftarımızın sağlığı önemli. Tabii Ankara spor açısından da önemli bir merkezlerimizden biri. Yaklaşık 62 branşta 1100 üzerinde kulübümüz, 70 bin üzerinde de sporcumuz var. Lisanslı sporcumuz var. Ve bu haftalık olarak da ortalama 250 civarında, yani bu pandemi virüs sürecinden öncesinde haftalık ortalama 250 bizim amatörden profesyonellere kadar 250 müsabakamız var. Ve bunların hepsine tedbir yazıyoruz. Ve ciddi manada da seyirci yoğunluğumuz oluyor esasında. Son 3 yılda %60 seviyesinde bizim 62-22 kapsamında işlem yaptığımız şahıs sayısında %60 civarında bir düşmemiz var. Dolayısıyla hani Ankara'da müsabakalarımız gayet huzurlu. Biz de memnunuz, seyirci de memnun. Herhangi bir şikayet de almıyoruz. <laughs> Çünkü şu anda başa baş devam ediyor. Tabii ben Ankara Gücü üyesiyim aynı zamanda.
Evet.
Ve Ankara Gücü'nün ben bu mücadelede hak ettiği yerde olmadığına inanıyorum. Ankara Gücü'yle ilgili olarak kulüp yöneticileriyle, seyirci gruplarıyla zaman zaman görüşüyoruz. Yani buradaki en büyük enerjim benim Ankara Gücü'nü bu sene tabii inşallah ligde kalırız. Ondan sonra da Ankara Gücü ilk 5'te olması gereken, çünkü seyircisiyle, camiasıyla, ondan sonra kentiyle olması gerektiğine inanıyorum. Tabii uzun yıllar Ankara'da yaşamış olmanın da belki bunda bir etkisi olabilir ama inşallah Ankara Gücü'nü bu sene tutacağız. Gücü seyircisine de bir parantez açmak lazım tabii. Seyirci Türkiye'nin hemen hemen en sadık, en seyircileri de böyledir ama Ankara Gücü tabii amatörden, Ankara Gücü'nü 3. ligden oraya götürülür.
Aynen.
Orada onun güvenliği alınır. Ondan sonra stada güzergahı alınır, stada kadar götürülür. Statta ama liglerin heyecanı devam edecek. Yani şimdi bunun şampiyonluğu var, düşme riski var. Bununla ilgili olarak televizyonlardan onunla ilgili de çalışmalarımız var.
Var mı?
Seyircilerimiz nerelerde toplanabilirler? Bunların